Selam YouTube, ben Hakan'ı. Bugün görmüş olduğunuz gibi Don't Starve Together ile karşınızdayım. Bu arada geçen bir şey fark ettim. Ee, bugün ne video çeksem diye bakarken. Ben video yüklemeyi unutmuşum. Evet, ne kadar mal olduğumu anlamışsındır. Ee, şimdi elimizde bir adet örümcek yumurtası var. Ve yanlış hatırlamıyorsam örümcek şeylerine saldırı düzenliyoruz en sonunda. Ee, bu örümcek yumurtalarını nereye koyabiliriz acaba en efektif? Şu buzların orası olabilir aslında. Hem base'e de yakın. Büyüyünce bunları tıraş edebiliyoruz bu arada. Şu anda bir şey çıkmasına gerek yok. Kaydımızı başlattık. Heh, güzel. Şimdi ilk önce bir şey kontrol edeceğim. Şu gardırop düzgün çalıştı değil mi? Aynen. Karakterin üstündeki şeyleri bir kontrol ettim. İlkbahar zaman mevsiminde ne yapmamız gerektiğini pek hatırlamıyorum açıkçası. Fakat bir dakika, bunlar bunları gübrelemek gerekiyor mi? Yok. Okay. O yüzden ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız yalan söyleyeyim. Yaşamak için birazcık kaynak bulabiliriz. Ya da ya da evet, ben bakmayı unuttum. Gene mağaralar açık mı değil mi diye ve sanırsam ayo açıkmış. Şurada bir tane var. Haydi mağaralara girelim. Ee, şunu şöyle alacağım. Bunu böyle. Birazcık uzakta ama mağaraların açık olduğu iyi oldu. Bizim oyunun başından beri yapmamız gereken fakat sürekli benim unuttuğum bir şey var çünkü onu yapmamız gerekiyor. Bu arada videoyu yollamayı unuttuğum için de kusura bakmayın. Yani malum bayram vakti, bir de birazcık tatilin keyfini çıkardım ne yalan söyleyeyim. Evet, şimdi bekleme vakti. Mağaralara girmek meşakkatli birazcık. Beklerken de diyebilecek pek bir şey yok. Bu arada e, bundan önce bir video çekmiştim de dediğim gibi onu yüklemeyi unuttum. Şimdiden geçmiş bayramımızı kutlayayım. Ama onu bundan iki gün sonra yüklerim yüksek ihtimalle. Neyse, bekleyelim bakalım. Ne yapsak ne yapsak beklerken. Yapacak bir şey yok. İçimden hiç like ve abone dilenesim de gelmiyor. Bir şeyler okuyayım bari. En son Tokyo Ghoul okuyordum. Şu oyunun bekleme ekranları çok uzun sürüyor ya. Ondan nefret ediyorum. Onun dışında güzel oyun. Ve çok nasıl anlatılır ona. Ee, oyun kendi içinde çok karmaşık denilebilir. Yani e, yaşamak kolay aslında oyun içinde ve evet, beklediğimden kısa sürdü nedense ve bir kere bile gelmemişim ben. Çüş, neyse.
Akıl sağlığı düşüyor tabii, normal olarak mağaradayız arkadaş. Ee, bir şey. Mağaralara bir kere bile gelmediğim kötü oldu. Şu üçlüklerden arıyorum bu arada. Tekleri koparmak bizim işimize gelmez. Gördünüz zaten. Şöyle etrafı araştırırsa meşale yapacak kadar ah tamamdır. Yeteri kadar şeyimiz varmış. Bazı yerlerden de görmüş olduğunuz gibi ışık giriyor tabii. Ee, bu arada mağaralara ey, eh, iyi bari. Çok da yakında değilmiş. Yakında olsa bu arada saldırıya uğrayacaktık. Çünkü bu tavşan adamlar üstünüze kuru da bulunsa, normal et de bulunsa size saldırıyorlar. O yüzden yanında et olmadan gireceksin bunların yanına. Ee, domuz dediği gibi ayrıca bu şeyleri, e, bu tavşanların evlerini yıkıp yeniden, e, yer üstüne taşıyabiliyorsunuz. Onu da bir ara kullanırız. Genelde ben bu tarz şeyleri oyunlarda kullanmayı seviyorum. Senin için otomatik, e, et farmı gibi bir şey oluyor. Karanlık hiçbir şey yapamaz şu an bize. Eyvah, çok yakınmış lan uçuş. Yani birazcık yanlış bir yerden geldik sanırsam. Ee, şey... Heh. Yaklaştıkça tabii buralarda açılıyor. Şunları toplayacağız bu arada. İkilik üçlükleri, birlikler bizi tallayacak. Ve bayağı da bir mağara şeyi varmış aslında. Ben farkında değilmişim. Girişi. Aynı baksanıza şuradan üç tane çıktı total. Tabii birisi daha tam değil de. Neyse. Ay. Ee, aşağısı için de yukarıdaki kurallar geçerli bu arada. Asla karanlıkta kalmayın. Şunu yakabilirim şu an. Birazcık ışık sağlar bize. Ve mağaradaki seslere de dikkat etmeniz lazım. Mağaraların üç tane fazı var. Bu fazlara da dikkat etseniz iyi edersiniz. Yoksa ne olduğunu bile anlamadan pat kendiniz. Tabii şu anda Abigail'in bunlarla savaşması bizim hiç işimize gelmiyor. Abigail güçlü bu arada bunlara karşı. altı yüz cana karşı yüz can, yani ne yapabilirler ki? Fakat şu an bunları kesmek bizim hiçbir işimize yaramaz. Şuradan yeteri kadar şunları toplarsak. Aha. Light bulb'u gene mi? Light bulb'u da ampul diye çevirmezsin be abi. Hayır, öleceğim bir konum değil yani.
Abigail de yeterince güçlü. En iyisi yukarı çıkmak şu an. Zamanı kontrol edemiyoruz maalesef. Buranın kötü bir yanı var. Ee, ey, wow. Çok çabuk oldu lan bu. Hızlı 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 hızlı. Ey vallahi gidiyorduk ha az kala. Ucu ucuna. Tabi yukarıda havalar nasıl bilemeyeceğim ve sanırsam ben Iberella yapmayı unuttum. Evet, çok güzel. İlkbaharın en büyük problemi yağmur. Hem de aşırı yağmur. Ee, ve ilkbaharın çok büyük bir problemi var. O da şu an aklıma geldi. Kurbağa <laughs> yağmuru. İnanmayacaksınız ama evet, böyle bir şey var. Kurbağa yağmuru mu deniyordu tam hatırlamıyorum ama kurbağalar bir anda üstünüze çullanabiliyor yani. Ne olduğunu bile anlayamadan. Fakat bunu tabii ki de avantajımıza kullanacağız. İlkbahar boss'u olan bir kas sayesinde bayağı bir et toplayabiliriz. Biz her mevsim avantajımız olan şeyleri kullanacağız. Kışın ne yaptık hatırlarsınız. Deerclops'la biz onları savaştırdık. Ki bu sayede daha fazla etimiz oldu ve bunları kurutabileceğiz. Sonbaharda yemiş topladık. Zaten yap başka bileceğimiz pek bir şey yoktu sonbahar için. Ee, kışın yaptığımız öyle. Yazın yapacağımız, yazın aslında pek bir şey yapmayacağız, ne yalan söyleyeyim. Allah kahretmeye gece olmuş çöz. Kamp ateşi kurdu. O kadar da hızlı gece mi olur arkadaş diyeceğim de yani mağaralarda ama sıkıntı. Ha, bu arada evet, rain efekti kapattığımız için şu an yağmur görünmüyor. Ki çok işimize ge- geliyor bu. Bize bayağı bir sorun, sıkıntıya sokardı yoksa. Ee, şuradaki performans sağ olsun. Direkt pat gideriz. Evet, mağaralarda yer algısı birazcık garip. Birazdan fazla garip. Hala şunu almadım, içimde kaldı. Alacağım seni bir gün alacağım da biz base, ha şura. Base aslında tam şurayı kurmak lazımmış da neyse, çok da önemli değil. Şuraya point of interest'imizi atalım. Hayır, savaşacaksan öleceksin yani. Abigail güçlü, zayıf değil. Bir yüklenmesini bekleyelim birazcık. Evet, tamamdır. Şimdi şimdi bunların çıktığı iyi olmuş. Nature is good for something. Daha güzel de bizim kemik kırığı. Aa doğru. Tabi tabi bunu unutmamamız gerekiyor.
Şurada şey var. Ee, bu ne lan? Ey. Lan şerefsiz kurbağa neyim düştü? Abigail'i mi düştü? Şerefsiz kurbağa. Ha burada. Evet, kazdan bahsetmiştim hatırlarsanız. Buradan kaçıyoruz. Bunu öldürme gibi bir amacımız yok şu an. Sonrası için belki öldürmeye gelebiliriz de yani bu boss'la savaşmayı hiç sevmiyorum. Yani iğrenç bir boss. Tabii sonbaharın ikinci boss'u kadar olmasa şey ikinci boss demişim. Sonbaharın boss'u kadar olmasa da gıcık bir boss. O sonbaharın boss'uyla ağaç koruyanları savaştıracağız. Ee, ben şuraya bir bir şeye bakacağım bir dakika. Yakında bir yerde wormhole, wormhole aynen. Solucan deliği yok. P. Anlaşılan bayağı bir yürüyeceğiz eve doğru. Donmasak iyidir yani. Termal son var üstümüzde ama eh, termal sonu soğudu. Eh, lanet olsun. Bir an önce Abrel'le yapmam lazımdı. Kemik lazım bize değil mi? Şöyle ilerleyelim. Sakin, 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 sakin. Bu oyunun sunucuları bazen çok sıkıntı çıkartabiliyor ya. O konuda benim de yapabileceğim bir şey yok. Bir anda geri atmalar falan. Aa, bağırsak. Alır. Abi. Şunu kırabilirsek. Şerefsiz bize doğru geliyor bu. Allah'a acımam savaştırırım Abigail. Allah yarattı değil mi? Şerefsizlere bak ya. Neyse, kemik bulduğumuz iyi oldu. Kemik kırığı. Peki etrafta başka kemik kırığı var mı? Yağmur durdu güzel de. Yani sıkıntılı zamanlar. Oha, iki tane mi var? Bu çok yakınmış ya. Hı, dur. Oraya bas, sıkmaya bas. Şerefsiz şunu koruyor. Dur lan, ne olduğuna bakacak. Kemiğine kadar tam ne yazdığını okuyordum. Of, birazcık ısınalım bari. Şunu da kullanmayı unutmadan.
Gene mi yağmur yağacak lan? Aa, üstümdeymiş lan göz şemsiye, farkında değilmişim. <laughs> Ama neyse, çok da önemli değil. Aybrello gerçi doğru. <laughs> Yani bir düşündüm çeviri öyle miydi diye de evet, daha harbiden de öyle çevirdi. Bize tadı diş lazım bu arada galiba. Ee, dikiş şeyi için değil mi? Şuradan mı bakıyorduk? Nereden bakıyorduk onu? Şuradan bakayım iki dakikada. Tabii neredeyse. Yine iplik yok. Clothing kısmında ha, dikiş takımı. Evet, bir adet toz dişi ve bir adet de şey lazımmış. Kötü oldu. Ee, bu üstümüzde yokmuş bu. Ona yapacak bir şey yok o zaman. Çürümekte olan herhangi bir şey veya kuruyan herhangi bir şeyimiz yok şu an. Ee, köfte yapabilir miyiz? Yaparız. Açlığımızı bastıralım hemen. Şu anda amacımız şey, nasıl anlatayım? Aslında anlatmak çok basit. Şu an tek bir amacımız var, o da yaşamak yani. Şunu öldürelim. Bunlar bizim pasif et kaynağımız olacak. Şimdiden üç tane. Mis. Oh. Artı bir de can. Müthiş. Şimdi bunlar doğmuştur. Doğmuştur aynen. Islak kazan. Teh, bunlar da ıslanmış. Yapacak bir şey yok. Oh. Bunların büyümesine ne kadar var daha? altı nokta yedi. Şunlarla idare edeceğiz artık. Bir şeyi kontrol edeceğim. Ben altınları chest'in içine mi attım? Yok. Ben altınları nereye atmışım abi? Altına iyi bari. Yeterince altınımız varmış. Kemik kırığı burada. Tadı dişimiz yok. O bizi biraz sıkıntıya sokar. Tadı dişleri için Dragonfly'ın oraya gitmemiz lazım ama Dragonfly neredeydi abi? Ha, şurada. Aynen burası. Dragonfly Oasis'in orada olması lazım. Ve haritada açmadığımız yerler. Ha. Bu ne lan? Şurayı görüyorsunuz değil mi? Allah Allah. Ee, hepsi unutmadan unutmadan benim bir şeyi kontrol etmem gerekiyor. Şuradan. Bu mu? Bu. Bundan yok muydu bizde daha önce? Ha, gece oluyordur.
Göremiyorum. Rastgele seçmeye çalışıyorum şu an. Isınmak da lazım. Heh. Birazcık ısınalım o zaman. Envanterimizi bir düzenleyelim. Aha, neye bakacağımı şimdi hatırladım ya, tamam. Hı. Olur. Şimdi bunun sayesinde çok daha rahat bir şekilde dışarıda dolaşabileceğiz. Ayrıca şu samanları ben bir üstüme alayım. Çıbık var mıdır? Çıbık. Çubukları alalım. Hasılatı geçen sonbaharda bayağı iyi yaptık. Yani kışa kadar yetti. Hey maşallah. Şunları hop sen buraya. Bunlar yemek olarak yenebiliyor bu arada. Belki göremiyorsunuzdur ama bir can veriyorlar sadece. Şunları şöyle ayarladık. Dayanıklı olanlar böyle. Tamamdır. Bir de yarın için yemek. Ne yapılıyor? Bunlardan bir göz atalım. Plain omlette. Hmm. Peki iki bal yapılır. Ziyan olmuş yemek tahmin etmeliydim. Bir tane canavar yumurtası koysak. Ballı nugget. Eh, pek bir şey yaramaz. Dört baldan ne yapılıyordu? Şeker. O da hiçbir şey yaramaz. Şunları geri aldığımız yere koyalım. Koya, koyabilir miyim? Alo. Heh. Şunları da sekleyelim de boş boş durmasınlar. Hop, çürükler şöyle. Bayağı bir çürük var aslında ve bunlar çıkmış, çok iyi. Evet, hasılatımızı edelim. <laughs> Yavaş yavaş çıkıyorlar. Güzel. O zaman yakın vakitte bu çubuklar da çıkar diye umuyorum. Hepsi çıktı, çok iyi. Tabii bizim akıl sağlığı birazcık sıkıntılı şu anda. Şunun yerini. Aha, bak minimap'i kapatmasaydım görmüyordum.
Bunların çıkmasının ne kadar olduğunu görünce direkt o izi takip edeceğim. Ha, tamamdır, bunlar da varmış yani. Bunları şöyle koyabiliriz. Şimdi klasik şekilde Kofelant avı. Daha doğrusu fil. Oyunda Kofelant olarak geçiyor ama. Mod sayesinde görebiliyoruz bu arada bunları. Hangi mod hatırlamıyorum. Inside modu olabilir. İlk bölümde modları göstermiştim. Bak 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 bak. Görüyor musun şerefsiz baba? Oradan asla geçmem. Hayatta geçemezsin beni oradan. Ha bu, bu ölmüş gariban. Biraz ölüyle ne oynayacaksın acaba? Baba görüyor musunuz şerefsizlere? Bak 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 bak. Ben orada da mı? Ona saldırmasak daha iyi gibi. Gerçi öldürsek de işimize yarar. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Güzel. Artı bir dokunaç. <laughs> Burada yok gibi duruyor. Holmes, aa, tüh. Bugün lan tam da şeyin peşindeyken. Olacak iş mi ya? Evet, ıslak D Kofelant buradaymış. Onu öğrendiğimiz iyi oldu ama onu burada öğrendiğimiz pek iyi olmadı ya. E, bununla savaşıyor. Aa, şurası güvenli yer. Kırmadığımız müddetçe şuraya, şuraya, şuraya canım, canım. Farkındayım. Kötü bir yerdeyiz. Fakat şurada durabilirsek. Öldü bu arada Kofelant onunla savaşırken de. Abigail'i sinirli mod alsak. Oha ama. O kadar da kötü olamaz ya. Hayır ben savaşırım bunlarla da. Allah'ım sen bana sabır ver. Ah. Hayır benlik bir şey de değil yani. Sorun orada. Benlik bir şey olsa neyse de yani. Bataklığa hiç gelmemeliydik. Dur burada, hareket etme. Kıprama. Sakın sakın sakın.
Tadı dışı bulduk. Güzel. Sakin sakin topluyoruz şu an. Sakin sakin. Şurada fil öldü. Onun etlerini toplayacağız fakat sakin. Bak şimdi çok sakin bir şekilde ilerliyorsun. Kışın kış filini bulamadık ya, o pek işime gelmedi benim. Öldürürüz bunu da. Benim işim fakat şu an sadece bunları ve şu o değil bu ikiliyi. Ee, şunu da alsam iyi olur. Aslında ben bunu aldığım gibi yiyeyim. Vaş. İyi oldu. Şimdi bu oyundaki en nefret ettiğim bölge benim bataklıktır. Bu yüzden bir an önce topuk. Hazır hafiften gece oluyorken ve bataklığın böyle sıkıntıları varken. Alo, alo. Buradan Clay'e sesleniyorum. Şu oyunun sorununu bir düzeltin artık. Tövbe yarabbi. Ciddi ciddi o yüzden şey çıkıyordu abi. Yok. Bu oyunun bu sorunu hallolacak gibi değil yemin ediyorum. Bir düzeltemediler şunu. Sırf bu yüzden zamanında oyuna çok uzun bir ara vermiştim. Hala düzel. Hayır, modlardan kaynaklanan bir şey değil ki arkadaş. Şurada dursam yeterli. Şimdi küfretmek istemiyorum oyuncum bak. Evet, zorluyorsun. Ciddiyim vallahi zorluyor şu an oyun. Gel anama söv diye zorluyor. Bir, birkaç dakika bekleyelim şöyle. Belki düzelir. Belki. Hiç zannetmiyorum ama. Dur burada dur ha. Olmayan şeyden hasar alıyorum ben arkadaş. Bu ne ya?
Tövbe yarabbim. Ne Tyler'ı durdum mu ben? Kendi kendime mi dövüyorum Allah'ım? İlerleme sen ilerleme amına koyayım. Sikerler böyle işi. Video kaç dakika olmuş? yirmi beş dakika. Eh benden bu kadar olsun. Şu soktuğum gününü bitireyim de yani. Halletmeye çalışacağım. Haydi görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.